Kimya Her Yerde ünitesinin ikinci dersindeyiz. Artık sondan bir önceki dersteyiz. Bak bitti bitecek. Sabır. Vallahi çok az kaldı. Bitiriyoruz ya. Bu derste kozmetiklerden ve ilaçlardan bahsedeceğim. Yine genel kültür bilgileri, bak hızlı bir şekilde en önemli yerlerinden bahsedeceğim. Burayı okuyacağız diyeceğim yerler de var. Yani burada önemli olan şu bilgidir, önemli olan şurasıdır dediğim bilgiler de var. Sen de zaten kitapta o kısımları okuyarak geçeceksin. Yani burada bazı önemli triklerden bahsedeceğim. Onları yakaladın mı gerisi çok da önemli olmayacak senin için. Sorularda dikkat etmen gereken yerler oralar olacak dostum. Konunun PDF'ini zaten zeduva.com'dan alabilirsin. Ayrıca kitaplarımı almak istersen de zeduva.com'a bakabilirsin. Desteğin benim için çok önemli. İster kitap alarak destek olabilirsin. Zaten abone olarak destek olduğunu biliyorum. Bundan dolayı da teşekkür ediyorum. 1 milyon abone olduğumda laboratuvar kurmak için, yani bu hayalim için yanımda olduğun için şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman dersimiz başlasın. Kozmetikler. Kozmetikler dediğimizde genel olarak vücudun dış kısmına uygulanmak için hazırlanan, hatta koku vermek için, temizlemek için, görünümünü değiştirmek için, korunmak için kullanılan nedir? Maddelerdir, ürünlerdir, kozmetik ürünler. Çok eski çağlardan beri vardır. Yani Mısır hiyerogliflerine baktığında da o kadınlar böyle sürmeler çekmiştir, bir şeyler sürmüştür. Buldukları şeylerle, minerallerle yapıyorlar bunu. İşte daha sonra bunlar gelişiyor, gelişiyor, gelişiyor. Kimisi belki zarar veriyor. Kimisi işte diyorlar ki buna şunu katalım da zarar vermesin falan. İşte geçmiş yıllardan gelerek günümüze kadar, artık günümüzde de kimya teknolojisiyle beraber daha az zarar veren, belki uzun vadede zarar veren türleri elde edildi. Ben doğallıktan yanayım, o ayrı bir şey ama tabii ki kullanmıyor muyum? Kullanıyorum. Ben de mesela çok parlamasın diye yüzüme pudra kullanıyorum. Burada işte şimdi onlardan bahsedeceğiz. Kozmetik ürünleri şöyle sınıflandırırsak tozlar ve pigmentli ürünler diyoruz. Göze uygulanan var, işte fardı, şuydu, buydu, neyse artık. Yüz pudraları var ki ben de kullanırım. Şöyle markasını kapatmaya çalışayım. Ben de böyle bir şey kullanıyorum. Bayağı da kullandım. Bu kavga edilen şey var ya, kozmetik market. Oradan almıştım. Ama ben normal zamanda gittim. Yani indirim zamanı dayak yememek için gitmiyorum oralara. Ama ben de kullanıyorum. Yani hatta ilginç bir şekilde bir tanesi de bayağı bir azalmış, bitmiş. İkinciye geçeceğiz gibi. Bu kamera çok şey yapıyor. Ne yapayım? Parlamayayım diye sürüyorum. Ama bir süre sonra terliyorum zaten. Yine parlıyorum. Çok da fayda etmiyor da neyse işte. Alıyoruz arada bir. Vücut pudraları var. İşte vücudun farklı yerlerine kullanıyor. Neyse artık. Tırnak cilası. Bunlar mesela pigmentli bazı ürünler. Saça uygulananlar var ki işte saç şekillendirici, saç boyası, saçın rengini açan ürünler var. Başka şampuanlar, saça parlaklık veren, yumuşaklık veren, kolay taranmasını sağlayan, ya çeşit çeşit var işte. Başka deriye uygulananlar var ki işte temizleme losyonları var, el kremi var, başka yüz kremi var, tıraş kremi var, erkeklerde de var yani. Bronzlaştırıcılar, Güneş kremleri, tüy dökücüler gibi gibi daha birçok şeyi var. Başka ağız ve ağız boşluğuna kullanılarsa işte ağız temizleme suları, diş parlatıcılar, diş macunları da bir çeşit işte kozmetik ürün olarak geçmekte. Tabii ki kozmetik ürünlerin içerisinde bir sürü bileşen vardır. Bu bileşenlerin en önemlileri boya içermektedirler, parfüm içermektedirler, çözücü, nemlendirici ve antimikrobiyal yani mikrop oluşumunu engelleyici yapılar içermektedirler ki bunların da şöyle özelliklerini kısaca söyleyelim. Kozmetik ürünün rengini oluşturmakta kullanıyoruz boyayı. Başka neyde kullanacaksın yani? Parfümü güzel kokması için kullanıyoruz. Çözücü homojen dağılmasını, o bileşenlerin homojen dağılmasını sağlamak için kullanılıyor. Nemlendiriciler cildin onu sürdükten sonra nemli kalmasını, hani altta cildin kurumasını engelleyici malzemeler oluyor. Antimikrobiyal ise onu sürdükten sonra üzerinde mesela boyayı sürdü, üzerine mikroorganizmalar gelebiliyor. Orada mikrop, mantar, şu bu oluşumunu engelleyen antimikrobiyal maddeler kullanılmaktadır. İşte bu kozmetik ürünlerden saç boyaları vardır. Saç boyaları aslında keşke tercih etmesek. Yani ben şu anda evet kullanmıyorum. Çok ihtiyacım yok. Belki ondandır. Hafif yanlarda böyle bir beyazlamalarım var ama onu da seviyorum ya. O da hoş bir hava katıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum da biraz saç uzayınca şey gibi oluyor. Doktor Strange gibi oluyor buralar böyle. Neler var içerisinde? Pigmentler var tabii ki. O boyar maddeler var. Türkiye'de işte genel olarak en çok sarı kullanılıyor. Çok sarışın olmamasına rağmen etrafımız hep sarışın dolu değil mi? Ama çoğunun dibi gelmiş durumda. Neyse, girmeyeceğim o toplara. Bunun içerisinde ağartıcılar bulunmakta. Önce saçın rengini açıyorlar. Ondan sonra üzerine boyayı yapıştırıyorlar. Amonyak içerir onlar. Genel olarak amonyak kokusu gelmektedir. Onu söyleyelim. Boyanın saça tutunmasını sağlayan kimyasallar içermektedirler. Başka tabii ki çok fazla, çok sık kullananlarda ne yazık ki kanserojen etkiye sebep olabilen malzemeler içerdiği için böyle durumlar ortaya çıkabiliyor. Cilt kanseri şu bu olabiliyor. Ama tabii ki bu çok kalitesizler için kullandığım bir ifade. Başka ne söyleyebiliriz? İşte kansere sebep olabilir zaten ifadesini kullandık. Başka saç dökülmesine, ki açık söyleyeyim buna çok sebep olmaktadır. Saçın aşırı kepeklenmesine, saç diplerinde alerjik reaksiyonlara ve saç diplerinde kızarıklık ve yaralanmalara sebep olabilmektedirler. Parfümler yani çevrendeki insanların dikkatini çekmek istiyorsun. Haliyle bitkilerden şuradan buradan elde edilen esanslar var. Bunları alkolle karıştırıyorlar. Kalıcını arttırmak için içerisine bazı kimyasallar katıyorlar. Bu ne yapıyor? Vücuda bir sıkıyorsun. Geçtiğin yerde hatta çizgi filmlerdeki o pembe duman gibi oluyor. Ha, ne güzel akıyor falan diye böyle peşinden takip ediyor. Bu malzemeleri çok fazla kullandığında şurada bir şey olacaktı. Nerede o astım falan filan var mıydı? Bir şey vardı yani bazı şeylere mide bulantısına, karın ağrısına, bu içerisindeki benzaldehitten kaynaklı durum bu. Akciğer tahrişine, başka başka benzil alkol mesela baş dönmesine, mide bulantısına, kusmaya, solunum yollarında tahrişe, yorgunluk ve uyuşukluk ki herhalde en çok görülen budur. Aşırı parfüm kullanımında o yorgunluk, uyuşukluk, böyle bir gözlerde puslu görme gibi durumlar meydana gelebiliyor. Yani onu da böyle sınırlı kullanmak lazım. Lütfen Evinizde bazısında öyle düşünüyorum. Yani parfüm havuzu var. Şöyle bir dalıyor, çıkıyor diğer taraftan. Öyle yola çıkıyor gibi geliyor bana. Yani çünkü bazısı o kadar parfüm sıkıyor ki apartmanda bazen oluyor, hissediyorum onu. Ya duvara siniyor arkadaş. Ya bu nasıl bir parfüm sıkmak? Yani kendinden çok etrafa sinmeye başlıyor. O kadar çok parfüm sıkıyor. İşte bu aslında insan için çok da iyi bir şey değil. Tamam eyvallah, kokmayalım da yani birazcık da abartmamak lazım. Onu da böyle dozunda kullanmak lazım. Dövme, kalıcı dövme bana göre en tehlikeli şeylerden bir tanesidir ki çünkü deri altına uygulanan bir işlemdir bu. Derinin altına uygulanıp da o rengin kalması için, deri üstüne uygulananlar da var. Bu geçici dövmelerde bunu yapıyorlar. Deri altına uygulandığı için orada kalıcılığı sağlamak için pigmentler kullanacaksın. Ve bu pigmentler özel metal tozlarıdır ve ne yazık ki bunlar da ağır metallerdir. Ağır metalin vücutta birikmesi kanserojen etkiye sebep olmaktadır. Yani dövme yaptırmadan önce çok düşünmenizi tavsiye ediyorum. Açık ve net söyleyeyim. Ya ben vücuduma yaptırmıyorum. Bu benim tabii kişisel tercihim, o ayrı bir şey. Yani ben ilan panosu değilim. Yani o yüzden de vücuduma bir şey yazdırmayı tercih etmiyorum. Yazdırana lafım yok. Hiçbir şey diyemem. Hakkım da değil. Ama çok düşünmeniz lazım. Yani yazdıracağınız şey bile çok önemlidir. Bazısı gaza geliyor. Özellikle genç dönemlerde gaza geliyor. Sevgilisinin adını yazıyor. Sonra ayrılıyor. Ondan sonra uğraş ki değiştiresin onu. Yani sıkıntıdır. Yani iyi düşünmen gerekiyor. Ne yazdıracağını, ne yaptıracağını çok iyi düşünmen gerekiyor. Bir de bu Mered'in bir özelliği var. Bir kere yaptırdıktan sonra hadi şuraya da ekleyeyim, buraya da ekleyeyim diyor mu? Bir süre sonra ilan panosuna dönüyor. O yüzden mümkün mertebe yaptırmamak daha iyi. Ama yaptıracaksan da çok çok iyi düşünmende fayda var. Az olması daha da faydalı. Çünkü deri altına uyguluyorsun, vücuduna ağır metal alıyorsun. İyi bir şey değil. Organik boyalar, çeşitli metal tuzları, işte burada da yazıyor işte. Plastikler, pigmentler ve taşıyıcılar içermekte bunlar. Dövmede kobalt, bakır gibi renk veren maddeler var. Kadmiyum, mesela civa, sarı renk için o renkli şeylerde bunlar kullanılıyor. Haliyle vücuda ağır metal aldığı için de kanserojen etkiye sebep oluyor dostum. Saç jöleleri var ki özellikle son zamanlarda çok fazla arttı bu. Bazısı saç jölesi mi sürüyor, yani komple jöle mi kafası, hani artık o şeyi karıştırıyorum ben. O kadar parlıyor ki güneş yansıyor oradan, öyle bir parlatıyor, kafaya jöle sürüyorlar. Sertlikten yani bir yere çarpsa keser yani. Öyle jöle sürenler var, abartanlar var. Sürekli uygulandığında ya bu şuna benziyor. Seni alalım, streç filmle saralım şöyle. Bir süre sonra ne olursun? Terlersin, boğulursun, gidersin orada. Saç da aynı arkadaş. Yani sen saçı sürekli bir şeyle kaplayıp duruyorsun, kaplayıp duruyorsun. Saç yıpranıyor. Bir süre sonra da dökülmelere sebep oluyor. Migrene sebep oluyor. Sinüzite sebep oluyor. Çünkü sürekli böyle bir ıslaklık var. O da ne yapıyor? Kafa derinin sürekli o ıslak kalmasından dolayı çeşitli problemlere sebep oluyor. İyi bir şey değildir. Onu da böyle makul düzeyde kullanmakta fayda var. Ve tabii ki Dökülme, saç dökülmesine çok sebep olan bir şeydir. Yani bir süre sonra jöle kullanmana gerek kalmayabilir. Gelelim ilaçlara. İlaçların farklı farklı türleri var. Ya ilaç niye kullanılıyor? İlaç iyileşmek için kullanılıyor. Başka hastalığı teşhis için kullanılabiliyor. Burada da söylüyor işte. İnsan ve hayvanlarda bir hastalığın tedavisi, önlenmesi ve teşhisinde kullanılan kimyasal maddelerdir. Doğalı da var, tabii ki yapayı da var. Genellikle şu anda biz kimyasal olanları kullanıyoruz. Bunların türleri var. Ne var? Hap var, şurup var, iğne var, merhem var. Bu etki etme mekanizmasına göre değişiklik göstermekte. Haptan bahsedelim. Hap nedir? Sert ve sıkıştırılmış ilaçlardır. Yani toz halindekileri çeşitli katkı maddeleriyle beraber ne yapıyorlar? Alıyorlar, sıkıştırıyorlar. Bazısının dışına şeker, çikolata gibi şeyler kaplanıyor. Çünkü içindeki tat o kadar kötü ki onu bir şeyle kaplaması gerekiyor ki insanlar onu tadını almadan yuvarlasın. Mesela benim bir tane hapım var öyle. O şekilde. Bir gün yanlışlıkla ısırdım. Aman Allah. Aman Allah. Böyle iğrenç bir tat olamaz. Yani neden dışının şekerli olduğunu o zaman anladım. Ona hap diyoruz ama hani draje diyorlar. Onun da hapın bir türü o. Dışları böyle kaplı olabiliyor. İşte etken maddeyi ne yapıyorlar? O dozuna göre ayarlayıp onun içerisine yerleştiriyorlar. Yutuyorsun onu. O ne yapıyor? Mide asidinde çözünüyor. İşte oradan gidiyor ince bağırsakta, oradan gidiyor kalın bağırsak emiliyor. Emildikten sonra kana karışıyor. Sonra etki etmesi gereken yere doğru gidiyor. Belli bir süreç alıyor bu. Yani belki yarım saat, belki bir saat. Yani bir hap içtiğinde aa başımın ağrısı geçmedi. La dur bir gitsin. Önce daha orada işi var onun. O aşağı inecek, oradan oraya gidecek, oradan oraya emilecek, ondan sonra etki edecek. Yani hap içtiğinde öyle hemen tesir etmedi. Bekleyeceksin biraz yani, kusura bakma. Hapın öyle bir özelliği var çünkü. Kolay yutulması için dışını kaplıyorlar. Bazısı kapsül şeklindedir. İçerisine toz vardır. Böyle sağlı solu işte şuradaki gibi bak, şuradaki gibi kapsüller vardır. Ne yapar? Çözünmesi gereken yerde parçalanır. Mesela bazısının dışı jel kaplıdır. Bu özellikle balık yağı tabletleri falan vardır. Onlar midede çözünmez. Dışı böyle yağlı bir yapıdır. İnce bağırsakta çözünür. Çünkü midede çözünse hafiften bir, yani affedersiniz hani geğirdiğini düşün. Onu yaptığın anda ne olur biliyor musun? Balık tadı gelir. O balık yağı tadı gelir ki iğrenç bir şeydir. O yüzden dışı böyle onun jelatin kaplıdır. O gider midede çözünmez. Gider ince bağırsakta çözünür. Orada tesir etmeye başlar. Yani her şeyin yerinde çözünmesi gerekiyor. O ilaçların da dış kısmını ona göre ayarlıyorlar. Mesela başka hangi türleri vardır? Bu toz halinde olanlar da var aslında da ama onlardan bahsetmiyoruz şu anda. Dil altı var mesela. Bazen kullanmak zorunda kalıyorum. Tansiyonum çok yükseldiğinde mesela onu alıyorum. Ağızda çözünüyor. Hızlı bir şekilde tesir ediyor. Çiğnenen tabletler var. Bu mide yanması sorunu yaşayanlar mesela kullanıyor. Başka ne var? Suda çözünenleri var ki şeyler var. Atıyorsun suya, köpürmeye başlıyor. Onlar da şey diyorsun. Şimdi az kalsın ismini söylüyordum. Efervesan etkili. Böyle cos diye böyle köpürüyorlar. Şey böyle sarı kola tadında. Yani öyle bir tada sahip. Ya onlar mesela işte şey efervesan tablet diye söyleniyor. Şuruplar var ki konsantre çözelti halindeki ilaçlardır. Bunu niye yapıyorlar? Genel olarak çocuklarda, yani çocuğa hap yutturamazsın. Haliyle o ilacın etken maddesini bir şekilde vermek zorundasın. Tadı ve kokusu hoş olan bir çözelti hazırlaman gerekiyor veya süspansiyon hazırlaman gerekiyor. Emülsiyon halinde olanları da var tabii ki. Çalkalıyorlar. Ondan sonra çocuğa böyle bir kaşıkla İçiriyorsun. Tadı güzel, yuvarlıyor gidiyor mesela. Bazı yetişkinlerde yutma sorunu olan yetişkinler için de bu ilaçlar tercih edilebiliyor. Veya üst solunum yolu enfeksiyonun var. O hapla değil de genel olarak işte şuruplarla gideriliyor. Bu yüksek oranda şeker içermekte. Onu söylemiş olayım. Doz hacmi önemli olduğundan belirtilen miktarda o kaşık ne kadar alması gerekiyorsa ona göre alman gerekiyor işte. Çocuklarda, hastalar işte o yutma sorunu olan hastalarda, üst solunum yolu enfeksiyonu yaşayanlar ne yapıyormuş? Şurup kullanıyormuş dostum. İğne dediğimiz, ampul dediğimiz bir durum var ki bunda da genel olarak kas arasına, deri altına, doğrudan damara enjekte edilerek yapılmakta. En hızlı tesir eden ilaç türü iğnedir dostum. En hızlısı budur. Yani şeyi aldın, bu neydi onun ismi? Hapı aldın, yuttun, o gidecek mideye, mideden ince bağırsağa, oradan kalın bağırsağa emilecek, kana karışacak, sonra tesir edecek. Ama bazı hastalıklar var ki o kadar vaktin yok. Mesela ben geçenlerde yaşadım. Ciddi bir safra kesesi iltihabı yaşamıştım. Ağrıdan ölüyorum böyle. Kıvranıyorum. Gittik hastaneye. Hastaneye gider gitmez baktı. Normalde ağrı kesici hap da verebilirdi. Ama bir şey yaptı. Serum hazırladılar böyle 1 litrelik falan filan. İçerisine bastılar şeyleri, ilaçları. Damardan bir verdiler. Yaklaşık bir 5-10 dakika sonra ağrım dinmeye başladı mesela. Hızlı tesir eden bir şeydir. Bazen kalçadan böyle alırlar, hani titretip böyle vururlar ya işte. O da mesela hızlı tesir eder. Kas arasına giriyor. Oradan hemen emiliyor. Kan şeye geçiyor. Dokular tarafından emilip kana geçiyor. Daha hızlı tesir ediyor. Yani en hızlı tesir eden iğnedir. Onu söyleyelim. Ağızdan alındığında mide asidi tarafından yok olması ihtimali olan ilaçları da iğne şeklinde vermekteler. Yani hap olarak verse mide asidi çözecek. Nasıl vereceğiz diyor. İğne olarak vereceğiz diyor. Eğer bazen iğne şeklinde bir ilaç verdilerse sana hiç şey yapma, itiraz etme. Yani gerekli oymuş demek ki, o şekilde al. Merhemler, kremler bunlarsa vücudun dış kısmına, ağız mukozasına falan uygulanan ilaçlardır ki genellikle haricen kullanılır. Yani dıştan sürme şeklinde olmakta. Etken maddesi bir dağıtıcı faz içerisinde bulunan ilaç formudur bunlar. Genellikle yağlı yapıya sahiptirler. Yarı katı, yarı sert ilaçlar diye geçmektedirler. Dağıtıcı fazı yağ olanlara merhem, su olanlara krem ismini veriyoruz burada. Mukoza ve cilt yoluyla da vücuda alınmakta. Mesela şey vardır, aftın vardır. Ne yaparsın? Oraya bir krem sürersin. Veya işte ağız içi yarası vardır. Oraya sürersin. Mukoza kısmına da burunda falan filan yara olduğunda da kullanılmakta. Veya işte bir yanık oldu diyelim. Dıştan ilaç sürüyorsun değil mi? Yani bunların hepsi veya çatlak, ellerin çatladı, krem sürüyorsun gibi. Bak burada bir şey söylüyor. İlaçların vücutta istenmeyen tepkilere neden olmaması için ne yapmak gerek? Bu önemlidir bak. Burada söyleyeceğim şeyler çok önemlidir. Yani ilaçları doktorun söylediği şeklin dışında almamak gerekiyor. Önemli bir şeydir bu. İlaç doktor tarafından reçete edilmeli. Ya benim bir akrabam tavsiye etti, çok iyi geldi, sen de kullan. Yok öyle bir şey. Sana iyi gelen bir başkasına iyi gelmek zorunda değil. Belki Reaksiyon farklı, vücutta etki edeceği farklı bir sistem olabilir. Alerjik reaksiyon olabilir. O yüzden tavsiyeyle ilaç kullanılmaz. Doktor tavsiyesi olması gerekiyor. İlaç dozajı, yani işte diyor ki sabah bir tane, akşam bir tane. Ya yok ben öğle vakti iki tane alsam da olur. Yok öyle bir şey. Ne zaman diyorsa o zaman alacaksın. İlacın etki etme mekanizması vardır. Belki aşırı doz tehlikeli olabilir. O yüzden ne diyorsa onu yapman gerekiyor. Başka dozaj aralığı, dediğim süreler. Hepsini ben bir arada alayım. Hayır. Belli bir süresi olması gerekiyor. İlacın uygulama şekli, yani gidip de iğneyi içemezsin veya işte şeyi, hapı ezeyim de ben damardan vereyim. Yok öyle bir şey. Nasılsa uygulama şekli öyle. Veya fitili yutabilir misin? Yutamazsın değil mi? Yani uygun bir şey değildir yani. Saklama koşullarına da dikkat etmek gerekiyor. Diyorsa işte serin ve kuru yerde muhafaza et. Orada muhafaza et. Gidip de nemli ve sıcak yerde muhafaza etme. İlaç bozulur. Peki bu ilaç formları niye bu kadar farklı? İşte hapı var, drajesi var, şusu var, busu var. Hani çeşit çeşit ilaçlar var. Niye böyle? Çünkü vücutta dağılım ve emilimini kontrol etmek. Hızlı tesir etmesini istiyorsak iğne yapılıyor. Daha yavaş böyle tesir etmesini istiyorsak hap olarak alıyorsun. Yutamıyorsa şurup olarak veriyor gibi. Doğru dozda alınmasını sağlamak. Bu da önemlidir. İstenilen yere, istenilen şekilde ulaşmasını sağlamaktır. İstenilen şekilde çözülmesini sağlamaktır. Dış etkilerden korumak için mesela işte kapsülle, şunla bununla jel şeklinde ne yapıyor? Jelatin şeklinde kaplanıyor. Dış etkilerden korumak için de o farklı formlarda olması gerekiyor. İşte mide asidinden mesela etkileniyorsa ne yapıyor? Damar yoluyla veriyor gibi. Yani bunların hepsi nasıl tesir etmesini istiyorsan o yüzden farklı formlar yapılmıştır. Ve işte dışını niye böyle şekerle kaplıyordu? Tadını ve kokusunu maskelemek için. Çok kötü olduğunda ne yapıyorlar? Dışını böyle şekerle kaplıyorlardı. Son olarak bu söylediklerimizi toparlayalım şöyle bir not olarak. İlaçların vücutta doğru etki etmesi için ilaçların doktor tarafından reçete edilmesi, dozunun uygun olması, doğru zaman aralığında almak, uygulama biçiminin uygun olması, uygun saklama koşullarının belirlenmesi, yapılması gereken işlemler dostum. Evet, bu dersimizde bitirmiş olduk. Yine genel kültürdü gördüğün gibi. Yani burayı okuyup geçebileceğin bir dersti. Hızlıca ben sana anlattım meseleyi. Sen de şöyle bir tekrar edeceksin. Sorusunu da çözdün mü bu iş tamamdır. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders son dersimiz olacak. Artık ne yapıyoruz? TYT kimyayı bitirmiş oluyoruz. Onu dinle. Sonunda da birazcık şöyle konuşacağız. Genel olarak bundan sonra ne yapacağımızı konuşacağız. O yüzden son derse bekliyorum. 2 fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.